Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Hoş geldiniz kanalıma. Beni tanımayanlar için ben Ayşenur. Ee, yurt dışında eğitimle ilgili içerikler için bu kanalda hep birlikte buluşuyoruz. Ee, ben bugünün konusunu biraz daha motivasyon olarak belirledim ve özellikle yurt dışında akademik eğitim almak için başvuru aşamasında olmazsa olmazlarınızdan biri olan ortalamanızı nasıl yüksek tutmalısınız, hangi stratejileri uygulamalısınız, ben not ortalamamı nasıl yükselttim, neler yaptım, bunlardan bahsedeceğim. Çünkü yurt dışında eğitim almak istiyorsanız öncelikle üniversitelerin ilk bakacağı kriterlerden birisi yabancı dil puanınızla birlikte aynı zamanda not ortalamanız, ne yaptığınız, ne yapabildiğiniz, hangi dersleri aldığınız, derslerinizin içeriği neydi konuları üzerine olacak. O yüzden bu konunun önemine inanıyorum ve bugün burada sizinle bu videoda bunları paylaşmak istedim. Hadi gelin hep birlikte videoya doğru geçelim. Benim söyleyeceklerim var. Eğer sizin de eklemek istedikleriniz varsa videonun altına bekliyorum. Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, öncelikle yurt dışında akademik eğitim almaya karar verdik. Dolayısıyla okul aslında başlar başlamaz ya da nerede ya da hangi aşamasında olur, olursak olalım kafamıza koymamız gereken ilk şeylerden biri yabancı dil seviyemizi ilerletmek olacak. Ve bu da işte minimum altı altı buçuk I E L T S puanı seviyesinde olacak. Ve ikinci durum aslında bunlar hepsi ikisi birlikte ilerleyen iki kardeş gibiler. Ortalamamızı, not ortalamamızı olabildiğince yüksek tutmaya çalışmak. Ama burada öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Yani not ortalamamı yüksek tutacağım diye de hiç kendinizi geliştirmeden, hiçbir şey yapmadan yalnızca gidip gelmek, notları ezberleyip işte sınavlara girmek, çıkmak, işte onu aldım, bunu aldım demek değil. Çünkü yurt dışındaki eğitimde e, üniversiteler, hocalar olabildiğince sizin aktif olmanızı bekliyorlar. Dolayısıyla bu şekilde yol alamayacağınızı bilmeniz gerekiyor. Mesela Türkiye'deki eğitim sisteminde işte notları belki ezberleyerek geçebilirsiniz ama yurt dışında aldığınız eğitimde mesela Almanya'dan örnek vereyim. Bir yalnızca bir ders için on sayfalık bir tez yazmanız bekleniyor ve bunun sonunda, dönemin sonunda geçip geçemeyeceğinize karar veriyorsunuz. Aynı şekilde dönem içinde bir sürü sunum yapmak, her hafta düzenli okumalar yapıp gitmek ve derste bunları tartışabilecek seviyede olmanız gerekiyor. O yüzden Ne yapmak istediğinizi ya da neyle karşılaşacağınızı öncelikle bilmeniz gerekiyor. Keza bu sistem İngiltere'de de aynı, Amerika'da da aynı, Kanada'da aynı. Nereye giderseniz gidin aynı durumla karşılaşacaksınız. Dolayısıyla özellikle yurt dışına gittiğiniz zaman bir birey olduğunuzu ve o konuya ilgili olduğunuz için burada olduğunuzu ve bu konuda kendinizi geliştirmek istediğinizin özgüveninde ve cesaretinde olmalı ve bunun üzerinden yol alabilmelisiniz. Tabii bunların ilk adımlarını da biz Türkiye'deki eğitim sisteminden çıktığımız için burada kendimizi bu konularda geliştirerek yapabiliriz ki orada üzerine bir şeyler ekleyebilelim. Aksi takdirde orada kendinizi çok dışlanmış, soyutlanmış ve bir noktada kendinizi adapte olamayan bir halde bulabilirsiniz. O yüzden öncelikli olarak gerçekçi olalım, karşımıza nelerin çıkacağını ya da çıkabileceğini bilelim ve buna göre yol alalım diyorum. Şimdi arkadaşlar, Türkiye'de tabii ki de iki ortalamanın üstünde herkes mezun olabiliyordu en son bildiğim kadarıyla. Evet, mezun olabilirsiniz ama dediğim gibi hedefleriniz varsa not ortalamanızı özellikle daha kolay kabul alabilmek açısından, yani her ülke değil aslında ama mesela iki buçuk ve üzerinde bazı ülkeler kabul ederken, çok rahat bir şekilde kabul alabilecekken bazı ülkelerde bu minimum üç ve üzeri oluyor. Bu ülkeler hangileri? Mesela Amerika arkadaşlar. Amerika'da, Kanada'da, bunun haricinde Almanya'da eğer eğitim almak istiyorsanız not ortalamanızın minimum üç ve üzeri olması gerekiyor. Mesela Amerika ve Kanada'da eğitim ücretli, evet. Hem ücretinizi vermek durumundasınız hem de aynı zamanda minimum üç not ortalamasına sahip olmanız gerekiyor. Ve zaten özellikle Amerika bu konuda o kadar katı veya Kanada bunun altındaki not ortalama, ortalamalarındaki öğrencilere çoğu zaman bakmıyorlar. Çünkü buradaki eğitim sistemlerinde üniversite eğitimi ve kolej eğitimleri farklı. Eğer sizin not ortalamanız e, bu oranlarda değilse o zaman sizi direkt olarak kolej eğitimlerine yönlendiriyorlar. Tabii ki yine eğitim alabiliyorsunuz ama bu bir üniversite eğitimi sertifikası ve diploması olmayacak. Bu kolej eğitimi sertifikası ve diploması, yani daha çok iş hayatına yönelik bir e, sertifikanız ya da diplomanız olacak. Ama üniversite dedikleri olay artık e, yurt dışında e, akademik eğitim üzerinde yoğunlaşmak, kendini geliştirmek, bunun üzerine yazmak, düşünmek ve tartışmak isteyen bireylerin katıldığı bir e, camia, bir alan. Dolayısıyla Siz öncelikle bunu bilmeniz gerekiyor. Bizim Türkiye'de çok fazla kolej eğitimi ya da işte bu meslek lisesi dediğimiz olay çok fazla tercih edilmediği için bize bizdeki birçok insan liseden mezun olup üniversiteye gidiyor ve burada buradan sonra iş hayatına atılıyor. Ama yurt dışında böyle değil. Aynı zamanda üniversite eğitimi ya da kolej eğitimi dediğimiz daha pratik eğitime yönelik ve insanları iş hayatına hazırlayan bir sistemin içinde. Dolayısıyla böyle bir fark olduğu için de insanların algıları ya da yönelimleri de bu şekilde. Ama biz Türkiye'den direkt oraya gitmeye çalıştığımız için burada bir karışmak, bir anlam karmaşası yaşayabiliriz. Dolayısıyla eğer Kanada'da, Amerika'da, Almanya'da üniversite eğitimi ya da Hollanda'da üniversite eğitimi almak istiyorsanız minimum not ortalamanızın üç olması gerekiyor. Bunu evet söyledim. Şimdi eğer, eğer bu konuda tamamsak ve bu konuda açıksa herkesin zihni ve biz eğer üniversite eğitimi almaya, lisans ya da işte yüksek lisans seviyesinde eğitim almaya karar verdiysek, aslında burada biraz daha yüksek lisansa eğileceğim. O zaman şundan bahsetmemiz gerekiyor. Not ortalamamızı nasıl yüksek tutarız? Neler yapabiliriz biz Türkiye'deki eğitim sisteminin içinde? Arkadaşlar öncelikle kaliteli eğitimin önemine inanmalısınız. Yani kendinizi bu alanda motive hissetmelisiniz ve istediğiniz alanda çalıştıkça, kendinizi geliştirmek ve geliştirdikçe yeni projeler, yeni konular üzerine dahil olmak isteyeceksiniz ve bu da sizi derslerinize bir adım öne geçirecek metotlardan biri. Evet, ikinci konu arkadaşlar, yabancı dil seviyenizi geliştirdikçe eğer İngilizce bir bölüm okuyorsanız daha kolay adapte olacaksınız, daha kolay çevirebileceksiniz, yazabileceksiniz bir, ve bir fark atacaksınız. Ve sonrasında benim tavsiye edebileceğim bir diğer konu arkadaşlar, olabildiğince farklı alanlardan ve farklı hocalardan ders almaya çalışmanız. Yani diyelim ki bir hoca var ama sizin öğren, öğrenme tarzına hiçbir şekilde hitap etmiyor. Ama diyelim ki çok yüksek notlar veriyor. Yalnızca ezberleyip geçmeniz yeterli. Ama siz hiçbir şekilde ezberleyerek öğrenen bir insan değilsiniz. O zaman arkadaşlar o hocayı boş verin. Eğer bu ders sizin için seçmeli bir dersse bunun yerine sizin kendi öğrenme metodunuza daha uygun olabilecek, sizi daha çok aydınlatabilecek ve sizi anlayabilecek ve sizin anlayabileceğiniz farklı hocalardan ders almaya çalışın. Bu da oldukça faydalı olacaktır. Yani herkes bunu yapıyor diye hadi ben de oraya gideyim işte diyelim ki yüz alacakmış. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Belki siz herkes yüz alırken siz yetmiş alacaksınız. Ama başka bir hocada daha kolay anlayıp daha hızlı kendinizi geliştirebildiğiniz için belki herkes yetmiş alırken siz yüz alacaksınız. O yüzden öncelikle kendinizi tanıyın. Ve Benim diğer tavsiye edeceğim bir nokta, hedeflerinizi çok iyi belirleyin arkadaşlar. Eğer siz yurt dışına çıkmak istiyor musunuz? Eğer bunun için minimum üç ortalamaya ihtiyacınız var mı? O zaman bunun için her yolu deneyin. Evet, bu çok kolay olmayacak. Bazen çok zorlanacaksınız, bazen çok yara alacaksınız. Belki buna ulaşacaksınız, belki buna ulaşamayacaksınız. Ama bunun sonunda ben bunu yaptım, ben bunu denedim diyeceksiniz. İyi ki diyeceksiniz ama ah keşke demeyeceksiniz. Keşke diyenlerden olmamak için arkadaşlar bunu denemelisiniz. Bunu bilmiyoruz. Ee, belki düşündüğünüzden çok daha iyi sonuçlar alacaksınız. Belki alamayacaksınız ama ben alacağınızı düşünüyorum. Ee, yeter ki o yola çıkın. Ee, ve e, şöyle ki benim için farklı olabilecek diğer bir alternatif. Arkadaşlar, eğer seçmeli dersleri seçme aşamasındaysanız kendinizi, diyelim ki eğer İngilizceniz iyidir ya da Almanca öğrenmek istiyorsunuzdur, yabancı dillerden dersler alabilirsiniz. Ya da eğer kendinizi işte ne bileyim mesela müzikle ilgileniyorsunuzdur, müzikle ilgili bir ders alabilirsiniz. Ve bu şekilde ortalamanızı ve kendinizi geliştirerek aynı zamanda ortalamanızı da yükseltebilirsiniz. Ve bence bir sonraki konuda hocalarınızla konuşun. Onlardan danışmanlık alın. Yani hocalar orada yalnızca akademik eğitimdeki dersleri vermek için, işte ders saatini doldurmak için orada değiller. Ve üniversite eğitimi dediğim gibi yurt dışında zaten farklı bir boyutta ama Türkiye'de de böyle. Yani sizin konuşabileceğiniz, kendi derdinizi anlatabileceğiniz hocalarınız olsun. Ve Türkiye'de gerçekten yurt dışında akademik eğitim yapmış birçok hoca da var. Bunlarla iletişime geçin, onlara neler yapabileceğinizi sorun, onların tavsiyelerini alın ve onlar da sizi tanısınlar, siz de onları tanıyın. Siz de onların gittiği yollar hakkında ya da denediği yöntemler hakkında bir fikir sahibi olun ki kendi yolunuzu belirleyebilin. Ve bir hocayla konuşmayın, birkaç hocayla konuşun ki kendinize ait bir sentez oluşturabilin, kendi düşüncelerinizi oluşturabilin. Dolayısıyla iletişimde kalmak, network'te kalmak evet çok önemli ama bunun haricinde de kendi gücünüzü keşfetmek, kendi kafanızı netleştirmek. Ne yapmak istiyorum, ne yapmak istemiyorum. Bunu ben kaç yıl içinde yapabilirim ya da yapamam. Ya da keşke mi demek istiyorum, iyi ki mi demek istiyorum gibi durumları kafanızda çok iyi değerlendirip, analiz edip sonrasında da buna etki edecek, beni ilerletecek yöntemler nelerdir? Hangi dersleri alırsam benim için daha iyi olur? Ya da eğer İngilizce seviyem yeterli mi, değil mi? Ya da yeni bir dil öğrenmeli miyim, öğrenmemeli miyim? Durumlarını iyi analiz etmeniz gerekiyor. Çünkü gerçekten yıllar çok hızlı geçiyor arkadaşlar ve o güne denk geldiğiniz zaman Eğer o torbaya güzel şeyler attıysanız onları topluyorsunuz. Ama eğer e, hiçbir şey atmadıysanız o an geldiği zaman onların hepsini toplamak için ne yeterli zamanınız ne de ruh haliniz olacak. Yalnızca koca bir telaş, yalnızca keşkeleriniz e, olacak elinizde. O yüzden bence kendinize bu haksızlığı yapmayın. Hazır zaten e, üniversite okumak için elimizde dört beş yıl varken hayatımızda bunları da değerlendirebiliriz. E, içine güzel şeyler de koyabiliriz. Kendimiz için bir yatırım yapabiliriz diye düşünüyorum. Not ortalaması dediğim gibi çok değerli, çok önemli. Hem yurt dışında hem Türkiye'de. Evet, belki iş hayatına girmek için çok önemli değil ama ım, akademik eğitim almak için bir sonraki aşamalara geçebilmeniz için not ortalamalarınız önemli. Ama her şey demek değil. Çünkü e, belki not ortalamanız dört üzerinden dört ama kendinizi bir toplumda sağlıklı olarak ifade edemiyor, edemiyorsanız ya da bu özgüvende değilseniz ya da herhangi bir şeyi kendiniz olarak başaramadıysanız bunun da bir önemi yok. Bu noktada da e, eleneceksiniz. Bunu da çok öncesinden bilin. O yüzden bu süreçte kendiniz olmayı keşfetmeyi ve bunun üzerine bir plan yapmayı, bir projeyi gerçekleştirmeyi tavsiye ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bu videonun konusu bu şekilde burada kapandı. Siz neler düşünüyorsunuz? Alta yorumlarda buluşalım. Beni de haberdar edin. Tekrar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve kanalıma abone olup gelecek videolardan da ve farklı konulardan da haberdar olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.